iki bin on sekizden beri e, her gece eşimi kontrol ediyorum. Yaşayıp yaşamadığını, nefes alıp almadığını kontrol ediyorum. Ben on beş günden beri, operasyondan beri eşimi kontrol etmiyorum. Bu benim psikolojimi çok etkiliyordu. E, yaşayıp yaşamadığı bu hani çok önemli diyorsunuz. Ben on beş günden beri Allah'a çok şükür bunu bıraktım. Eşimi kontrol etmiyorum artık gece uyurken.
Ee, çok büyük farklılık var hocam. Öncesinde beş tane merdiveni daha çıkamıyordum. Şu anda mükemmel durumdayım diyebilirim.
Zaten çok nefes e, daralmaya başlamıştı. Kendi kendine idare edememeye başlamıştı. Merdiven çıkamıyordu. E, giysilerini giyerken bile çok zorlanıyordu. Ama Allah'a çok şükür sizinle tanıştık. Sizinle operasyondan sonra çok büyük farklar var. Şu anda rahat merdiven çıkıyor, işlerini yapmaya çalışıyor. Zaten ilk önce rengimiz geldi yerine bir defa. O sağlıksız görüntümüz gitti. Ee, çok şükür biz çok memnunuz hocam. Ellerinize sağlık. Bütün doktorlarımıza Allah razı olsun. Ellerinize sağlık diyorum. İyi ki karşılaşmışız hocam.